Chytil'de geçen sezon Çek Ligi'nde on altı gol attı. Uzun bir top.
A Milli Futbol takımımız galibiyet için sahaya çıkıyor. Türkiye bu maçı heyecanla bekliyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Çekya'yı iki birlik skorla yenen A Milli takımımız son on altı maçına çıkıyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Çekya'yı iki birlik skorla yenen A Milli takımımız son on altı maçına çıkıyor. iki Temmuz Salı günü saat yirmi ikide oynanacak Türkiye-Avusturya maçı için Isparta Belediyesi on beş Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na dev ekran kuracak. Önceki maçlarda olduğu gibi milli heyecan hep birlikte yaşanacak. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, A milli takımımızın Avusturya karşısındaki karşılaşmasını birlikte izlemek için tüm Isparta halkını on beş Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na davet etti. Başkan Başdeğirmen, A milli takımımızın Avrupa Futbol Şampiyonası'nda son on altı maçında Avusturya ile oynayacağı maçı birlikte izlemek için hemşehrilerimizi iki Temmuz Salı günü on beş Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na davet ediyorum dedi.